Askop Spor'dan herkese merhabalar. Ben Kubilayan Kavrazlı. C grubunun açılış maçında Arjantin ile Suudi Arabistan karşılaştı. Belki de Dünya Kupası tarihinin en büyük sürprizine imza atıldı maçta. Suudi Arabistan Lionel Messi'nin Arjantin'ini, turnuvanın en büyük favorilerinden Arjantin'ini iki bir mağlup etti. Ve tarihinde ilk kez Arjantin'i böylelikle mağlup etmiş oldu. Arjantin ise gruba çok büyük bir sürpriz mağlubiyetle başladı. Ve önünde Meksika ve Polonya karşılaşmaları var. Bu maçlardan alacağı skorlar belki de gruptan çıkamamasına sebebiyet verebilir. Ve Arjantin'in gruplarda eğlendiğini görmek, Messi'nin son turnuvasında böyle bir hizmet yaşaması gerçekten çok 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 büyük bir sürpriz olacak futbol severler açısından. Maça geri dönecek, maça dönecek olursak da ilk yarı ve ikinci yarı olarak ikiye ayırabiliriz maçı. İlk yarıda Arjantin 25 dakika adeta domine etti. 10. dakikada Messi'nin penaltı golüne geçtikten sonra oyunu Suudi Arabistan kalesini yıkmaya devam etti Arjantin. Ancak burada Suudi Arabistan'a da ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Her Renard, Fransız teknik direktör, maç öncesi yayınımızda da bahsetmiştik. Zambiya ve Fildiş sahillerinde de büyük başarıları imza atmış bir isimdi. Burada da Arjantin'e karşı korakor bir oyun tercih etti. Ve offside taktiğiyle Arjantin'i geride karşılamak yerine orta sahaya kadar çıkararak savunma çizgisine Arjantin'i ilk yarıda da 7 kez toplam 7 kez offside'ı düşürdü. Ve bu durum Arjantin ilk yarıda bulduğu top 3 golünün yani 4 gol attı Arjantin ilk yarıda 3 offside'den geçersiz sayıldı. Buna sebebiyet verdi. Bu durum Suudi Arabistan'ın moral ve motivasyon olarak yükselir, yükselmesine neden olurken Arjantin tarafında da bir hayal kırıklığı yaşattı. Skoru artıramamanın sebebiyle. ikinci yarıya ise Suudi Arabistan fırtına gibi başladı. İkinci yarı hemen başlarında buldukları golle skoru dengeye getirdiler. Hemen ardından 5 dakika sonra ikinci golü attıktan sonra ise Arjantin mental olarak tamamen maçtan koptu diyebiliriz. Yani oyuncu tercihlerini falan da buraya değinelim bu kısımda. Yani öyle ki e, teknik direktör Lionel Scolani'nin tercihleri de bu maç sonunda çok konuşulacak. Özellikle Arjantin basınında da ben e, bayağı eleştiri oklarının üstüne alacağını düşünüyorum. Turnuva sonrasında yani şampiyonluk gelmediği her türlü sonuçta Scolani'nin kovulacağını ben bu maçın ardından düşünüyorum. Çünkü bu Arjantin tarihinin en büyük ezilmesi. Burada şöyle bir Scaloni tercih oldu. Dybala'yı oynatmayı tercih etmedi. Mark Elister'i oynatmayı tercih etmedi. Korea'yı oyuna sokmadı. Maç içerisinde çok kötü oyun ortaya koyan Pau Gomez ve Dimari'ye 90 dakika neredeyse sabretti. Yani bu maç Scaloni'ye de yazacak bir maç. Aynı zamanda da Messi'ye de şöyle bir parantez açalım. Dünya Kupası'nın son kez oynayacağı bir turnuvada, son kez katıldığı bir turnuvada daha büyük bir performans bekliyorduk Messi'den. Messi ilk maç özelinde, Suudi Arabistan maçı özelinde büyük ayak kırıklığı yarattı. Maç içerisinde çok az gözüktü ve attığı penaltı golünün haricinde pek sahada göremedik kendisini de. Bu maçın ardından C grubunun diğer maçına Meksika ile Polonya karşı karşıya gelecek. Maç öncesi yayınımızda grubun kaderini belli demiştik. Şimdi orada da işler değişti. İki takımdan Meksika ya da Polonya alabileceği bir galibiyetle grup liderliğine de gidebilir. Çok kritik bir maç daha bizi bekliyor. Arjantin turnuvanın diğer ikinci maçında, gruptaki ikinci maçında Polonya ile karşı karşıya gelecek. O maçta çok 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 heyecanlı sahne olacak. Biz C grubunun ikinci maçının ardından tekrar sizle birlikte olacağız. Beni izlediğiniz için, Medyaskop Spor'u izlediğiniz için çok teşekkür ederim.